Rusya'nın Ukrayna'ya girmesiyle beraber Avrupa'da ciddi bir şekilde, nasıl anlatayım size, sokaktaki insanlardan bile e, ciddi şekilde Rusya karşıtlığı vardı. E, hiç kimse Putin'in ismini duymuyordu. Bırakın Rus ismini duymak istemiyorlardı. Bu Rus sanatçılarından tutun herkese her şekilde bir şekilde ön yargılar başladılar. Şey yapıldı, yani bir dışlama vardı. Ama nihayetinde gelinen noktada öyle oldu ki ya kardeşim biz bunları dışlıyoruz ediyoruz ama bu işin zararı bize de dokunuyor ciddi anlamda.
Hı hı.
Sokakta artık bunlar konuşmaya başladı. Yani ne oluyor? Yani bu iş nerede bitecek? Nerede tıkanacak?
Hı hı.
Bu işten kim? Sokak bunu da konuşmaya başladı. Belki siyasiler bunu çok dillendirmiyor ama bu çıkmaz devam ederse yani belki bu kış ekonomik olarak da ama sürdürülebilir durum değil Almanya için. Çünkü bu ciddi anlamda borçlanmayı getirecek, ciddi anlamda maliyetleri yükseltecek.
Hı hı.
İşte tahıl olayını biliyorsunuz. Sayın Erdoğan olmamış olsaydı bugün e, birçok şekilde ciddi bir şekilde sıkıntılar, özellikle tahılın e, ulaşamamasından dolayı bir takım sıkıntılar yaşayacaktı.
Hı hı.
E, ama e, yani bu, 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 bu da böyle çözüm değil. E, burada e, tabii ki Rusya için de sürdürülebilir bir durum yok. Rusya için de büyük bir şey. Rusya buna ne kadar dayanabilir? Yani bu yaptırımları ne kadar şey yapılabilir? Tamam, enerji kozunu kullanıyor. Belki de son hamleleri şeyi.
Hı hı.
E, süreç çok çıkmaza girerse ciddi anlamda büyük bir savaşa mı patlak verir?